Ama
Arkadaşlar bakın Ayaz İmam Efendi oldu. Biliyorsun İmam Bayıldı videolarımız da vardı onunla birlikte. Yeni bir imam geldi karşıdan. Bir dakika Ayaz'cığım, ne yapıyorsun? Bakın arkadaşlar, bu İmam Efendi. Ayaz'cığım kafanı biraz arkadaşlar da görsün şapkayı. Ziya Hoca oldu Ayaz. Bir tanem benim, ben de seni seviyorum canım.
ben de
Neyse arkadaşlar, bu arada öp ya da tokat at challenge'larımız da gelecek. Gelsin mi?
Şimdi gelsin.
Şimdi olmaz.
Niye?
Şimdi artık bu videoyu atınca, başka bir video atınca onlara fazla beğeni gelmiyor değil mi arkadaşlar? Beğeni atmıyorlar.
Şimdi attım bir video.
Hayır.
Bir. Ha.
Şimdi bir şey atmadım daha. Yeni atıyorum.
Daha yeni.
Değil mi?
Kendin atmadın değil mi?
Hayır.
Ha.
Yeni atacağım bunu. Değil mi Ayaz?
Hı. Onu da annemle izin alıp da.
Bir komiklik yap bakalım Ayaz. Neyse.
Ha böyle. Bak sinek girmiş şunun içine.
Hani?
Ana.
Daha devam edelim mi yoksa Ayaz'cığım videoyu kapatalım mı?
Bu da oraya kapatalım. Bu kapatalım bence. Bu kadar yeter.
Kapatalım mı arkadaşlar?
Evet. Bu az sürsün ya. De.
Ayaz'la birlikte arkadaşlar sizlere güzel videolarımız çok güzel gelecek. Da küpeme bir şey olmuş ya, ne oldu acaba?
Yok ya bir şey olmamış. Bakayım.
Baksana.
Hayır bir şey olmamış. Hayır neyse arkadaşlar, hadi biz kapatıyoruz videoyu.
Ya bir şey olmuş ya.
Haydi. Bay bay.
Küpeme bir şey olmuş galiba.